Merhaba arkadaşlar, hafta sonu vloguma hoş geldiniz. Bugün ders çalışacağız, ödev yapacağız ve antrenmana gideceğiz. Sıradan bir hafta sonu vlogumu çekeceğim. O zaman geçelim. İlk önce tabletimden biraz e, edit yapmaya başlayacağım ki sonrasında kolay gelsin. Şimdi ödev yapacağım. E, ilk önce Türkçe ile başlamak istiyorum. Bir şey fark ettim, kar yağıyor. Bakın. Kamerada çok gözükmüyor olabilir ama bayağı yağıyor. İnşallah tutar ve okullar tatil olur. Arkadaşlar ben e, antrenmana gittim. Orada çekemedim. Çünkü geç kalmıştık. Hazırlanmamı çekecektim normalde ama geç çekemedim. Saat üç buçuk. Ödevlerimi yapmaya devam edeceğim. Matematik ödevine başlamıştım ama daha bitmemiş. Matematik ödevini yapacağım. İki testim kalmış. Yapıp geliyorum. Sosyal ödevimi bitirdim. Yaparken çekemedim. Şimdi İngilizceye başlayacağım. Arkadaşlar şimdi saat beş oldu. İngilizce ödevimi bitirdim. Biraz dinlendim. Yani video falan izledim. Dışarıdaki kar da bayağı arttı. Gösterebilirim. Şöyle hiç durmadı neredeyse. Biraz da sisli hava. Şimdi ben yemek hazır olana kadar biraz izleyeceğim. Arkadaşlar şimdi yemeğimi yedim. Tabletten biraz oyun oynayacağım ya da boyama yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.